Ya bu ayakkabıların topukları bayan topuğu. Bunu kim yer ki? Bu ayakkabıların topukları bayan topuğu. Yunus Yılmaz abimiz geldi.
Otur abi. Kaç numara ayak var abi sende Kadıköy köprü vapuru gibi maşallah ya. O biçim ayakkabı diyorum sana abi. Kalk abi bir. Yürü abicim şöyle bir.
Lan topuklu mu bu?
He? Yok abi İtalyan moda ye- yeni moda abi. Şöyle bir yürü abicim. Nasıl?
Topuklu ayakkabı ya.
He?
Topuklu gibi oldu bu.
Ne gibi oldu?
Topuklu ayakkabı gibi. Avrat ayakkabısı gibi oldu.
Avrat ayakkabısı olur mu abicim ya? Bu senin İtalyan modası diyorsun abicim ya. Şöyle bir yürü, şöyle iki adım yürü. Nasıl?
Bunlar artist ayakkabısı ya.
He?
Artist ayakkabısı gibi bu.
O artist ayakkabısı olur mu abicim işte delikanlı adamsın.
Bunu şeye vereceksin sen.
Kime?
Ne adı?
Kime?
Mehmet Ali birine dalga geçiyor ya.
Mehmet Ali Erbil.
Evet evet. Fatih Ürek ha Fatih Ürek. O. Topuklu mopuklu baksana ya.
Aslanlar gibi yürüdün geldin ya.
Yok abi. Yok abi. Sansöz gibi yürüdük. Görmeden öyle bir
Ne dansözü gibi yürüyeceksin abi. Tak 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 şöyle şak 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 yürüdün geldin abi. O biçim ayakkabı diyorum sana abi. Beş milyon ayakkabı bulmuşsun da yıkar mı kar. Eyvah belediyeci.
E bunlar kimler ne? Hesabı olmuş ki oğlum. Eğer o Vallahi 5 milyon diyor ben baktım bir tane de bizim ayakkabı gitti onu bekliyorum bu da şey.
Güzel ayakkabılar ya.
Abi güzel de kutularına baksana.
Abi İtalyan modası bu sene bunlar. Yürüyüşü güzel yani. Moda da zaten bu sene bunlar.
Görünüşü güzel de. Sen alacak mısın? Aleykümselam. Vallahi bunlar İtalyan diyor arkadaş sahibi bir yere gitti de 5 milyonmuş. 5 milyon 99 milyon lira altında yazıyor ya.
Kaç para yazıyor?
İtalyan 99 milyon yazıyor altında 5 milyon diyorlar. Benim değil de birisinin. Ben emanet duruyorum. Fatih Yüreğin ayakkabısı. Fatih Yüreğin. Baksana topuğlu topuğlu. 5 milyon ayakkabılar 5 milyon. 5 milyon ayakkabılar 5 milyon.